Selamlar. Yıldız Teknik Üniversitesi taş binası gördüğünüz gibi Selimiye Kışlası'ydı önceden. Önündeki park. Yıldız Teknik Üniversitesi bayrağı, Türk bayrağı ve Atatürk büstü var burada hemen girişte. Yine bir büyük bir havuz var. Yıldız var içinde simgesi. Rektörlük burası. Yine buradan çıktığınızda, taş binadan çıktığınızda hemen orta bahçeye çıkıyor. Merak edenler için hemen göstermek istiyorum size. Yine gördüğünüz gibi böyle rektörlük binası. Daire başkanlıkları burada var. Hani öğrenci birimleri. Öğrenci işleri daire başkanlığı mesela en köşede. Yine bu tarafta da burada fakülteler de var. Sanat Tasarım Fakültesi mesela taş binada. Şu karşıda. Yine orta bahçe gördüğünüz gibi. İlk geldiğimde buraya, üniversiteye ilk geldiğimde hiç tanımıyordum buraları. Gelip ilk bu orta, orta bahçede şu köşede oturmuştum. Hiç yerimi de hatırlıyorum. Şu an o bank orada yok ama ağacının altındaydı. O zaman meyveler de vardı ağaçta. Elmalar vardı. Oturmuştum bir köşede böyle bakıyordum etrafa. Bir cuma günüydü. Biraz garibime gitmişti çünkü ben bir defa geldiğim bir yer olduğu için hani insan biraz düşünmüştüm neler yapacağım diye. Ha, bir pişmanlığım yok. O yüzden mutluyum. Gelip bakmıştım böyle. Gezmiştim her yerini. Gördüğünüz gibi orta bahçe böyle. Kuş bakışı baktığınızda bir yıldız şeklinde. Böyle ayrılan yolları var işte. Mesela insanlar sabah erkenden kalkıp bu orta bahçede yürüyor. En geniş yoldan. Yürümek sağlıklı, sağlıklıdır tabii. İnsanlar hareket halinde olmalı. Hani yaşlı da olsa yürüme, yürümeleri onların iyiliğine olur. Mesela ben yaşlılarımıza çok önem veriyorum. Tanımadığım birisi olsa dahi. Tabii herkesin niyeti bir olmuyor ama mesela dedelerimiz, nenelerimiz bunlarla yaşıyorlarsa tabii, yaşamıyorlarsa Allah rahmet eylesin. Muhabbet içinde, hani sohbet içinde olmamız lazım. Onlar da annelerimizin, babalarımızın annesi babası sonuçta. Bakın gördüğünüz gibi meyveler. Bu neyin meyvesi? Bakayım ya. İncir mi acaba? Yok, incir değildir ya. İncire benzettim ama. Hiç görmediğim bir meyve. Bilen varsa yoruma yazabilir arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Yani böyle bir meyve.
Elmalar falan vardı yine dediğim gibi. Kuş sesleri. Davutpaşa Kampüsü'nün kuşları. Sonra buraya ilk geldiğimde şaşırdığım bir nokta da şuydu. Çok fazla köpek vardı. Yine Sanat Tasarım Fakültesi gördüğünüz gibi karşıda. Buraya gelmek isteyenler için söylüyorum. Taş binanın içinde fa- fakülte. Hani burada okuyacaksınız. Bunu bilin yani. Güzel, tarihi bir yer. Ee, olanakları da iyidir diye düşünüyorum. Yine buradan giriliyor. Hemen park orta bahçeye çıkabiliyorsunuz yani. Fakülteden çıkıp. Yemekhane yukarıda hemen. Sizin için yakın olur eğer seçmek isteyenler varsa. Yine yetenek sınavı yapılıyor, ondan sonra alınıyor diye biliyorum. Bir duyuru vardı, onu görmüştüm. Gördüğünüz gibi bu ağaçlar çok tarihi. Bazıları yine ekilmiş olabilir ama şöyle baktığınızda tarihi olduğu belli oluyor yani. Gördüğünüz gibi. Taş bina böyle U şeklinde kapatıyor. Bir giriş yolu rektörlüğün oradan var. Geldiğimiz yerden. Çıkış yolu da şuradan. Hemen bir kafe var. Onun oradan yemekhaneye çıkıyor. Orta bahçe bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on tane kapısı var tahminen. Tam bilmiyorum da on tane hani giriş çıkış kapısı var. Fakülteleri hesaplamadım. Bu şekilde. Yine şurada gördüğünüz gibi küçük bir mescit var. Cami. Tarihi bir cami. Bu e, çok eskiden kalmış. Selimiye Kışlası'ndan kalmış olabilir. Biraz bakımsız ama onu söylemem gerekiyor. Hani dışarı dışta, dışarıdan bakıyorsunuz. Bir boya, boyamaları gerekir. Yine iç tarafında bir temizlik olması gerekir. Hani göstermelik mi duruyor bu burada? Yani üniversite buna bir el atması lazım bu işe. Birkaç yere gittim çünkü yani biraz bakım yapılması lazım oraya. Bir tane cami daha yukarıda var da yine de buradaki de hani orta bahçeden çıkıp gelmek istiyor insan mesela. Temiz bir yerde olmalı. Dıştan bakıyorsunuz bir boya yapılabilir. Zor bir şey değil yani. Bunları yapın lütfen. Planlı bir bütçe ayrılmıyor. Hepsi yapılır. Yapılmayacak bir şey yok. Bunu da söyleyelim. Şimdi orta bahçe bu şekilde. Kuşlar, kargalar, kediler, köpekler, her şey var. Yine gördüğünüz gibi Büyük Ev diye bir tane kafe var burada.
İki sene önceye kadar yoktu kafe burada. Burada bir tane şey vardı. Yine Yıldız Tekniğe ait bir tesis vardı. Atölye olarak kullanılıyordu. Yine yemekhane durağı karşıda. Buradaki bina da yeni yapılmış. Önceden şok vardı. Şimdi yüz bir yapmışlar. Orta bahçede bu şekilde. Yine yemekhane binamız. Burayı görünce aklıma hep kuyruklar geliyor. Emin olun şu ileride yol var ya. Bakın. Şurada tabela var. Sarı tabela. Oraya kadar kuyruk oluyor. Sonra şu orta bahçenin o girdiğimiz yere kadar kuyruk olduğunu ben gördüm yani. Neden oluyor? Hani yabancı diller yüksekokulu'ndan hazırlıktan gelenler bir de bu fakültelerden çıkanlarla beraber bayağı bir kuyruk oluyordu. Beklenmez yani, onu söyleyeyim. Ben aç kalırım yine beklemem o kuyruğu. <laughs> Bir de öyle bir şey var yani. Öyle bir sıkıntısı var. Yemekhane yetiyor mu hepsine? Bazen yetmediği oluyor. Çok kalabalık oluyor. Yer bulamıyorsunuz bazen. Yemek saatleri var bir de. Öğlen yemeği çıkıyor bir de akşam. Başka yok. Bu şekilde. Yine kafeler var burada. Bazen o kuyruğu sırayı beklemek istemeyenler gelip burada yiyorlar. Bazen şey oluyor, sınavınız oluyor veya dersiniz oluyor, yetişmeniz lazım. O kuyruk beklenmez yani. Beklersen akşam olur. Mecbur gelip burada yiyor insanlar. Veyahut da yemiyor maalesef. Yine kırtasiyeler var içeride, banka var. Yemekhane iki katlı gördüğünüz gibi. Hatta üç katlı. Bir de zemin katında da yemek veriliyor bazen çok kalabalık olduğunda. Böyle. Şurada yüzme havuzu vardı. Şuraya inşaat yapıyorlar. Şimdi yeni bir şey yapacaklar herhalde. Bilmiyorum ne olacağını da. Şey yapıyorlar ama. Yemekhanenin ar- arka tarafı burası. Bu yoldan da az yürüyüp gidip gelmedik. Yemekhaneye geliyoruz, geri dönüyoruz. Bunlar hep anı. Belki ileride hatırladığımızda çok güleceğiz ya. Gerçekten. Ben illa zengin veya milyoner olmama gerek yok. Bazı şeyler zamanında güzeldir. İleride mutlaka ya ne günlerimiz oldu diyeceğiz yani kendimize. Bakın inşaat halinde burası. Burada yüzme havuzu vardı. Bir de bir bina daha vardı. Şu an yıkmışlar. Bilgi İşlem Daire Başkanlığı. Onu yukarı taşıdılar Eğitim Fakültesi'nin arkasına. Buraya bir şey yapıyorlar ama bilmiyorum ne yapıyor. Şimdi inşaatı yıkıp yeniden yapmak da mesele. Neden derseniz şundan. Molozu var, bir sürü şey var. Onları toplayacaksın, temelini tekrar sağlamlaştıracaksın. Bir daha yapacaksın. O da sıkıntılı bir olay. Yapıyorlar ama.
Gördüğünüz gibi Güngören'in manzarası. Mükemmel bir manzara. Tarihi Güngören manzarası. Ne burada bir halı saha var. Futbol oynamak isteyenler gelip burada oynuyorlar. Biz de oynamıştık. Futbol. Beşiktaş Futbol Okulları yazıyor. Onu bilmiyordum. Gördüğünüz gibi bir halı saha. Yazları veya hafta sonları arkadaşlarımıza gelip oynuyorduk. Farklı fakültelerden arkadaşlarla da. Fark etmiyor kimin oynayan on bir kişi olsun da önemli değil. on bir değil de yediye yedi oynuyorduk. Burası da Besiyor. İçeride spor salonu var. Bakmıştım. Fitness salonu var burada yine. Önü şu şekilde. Şurada kız yurdu var hemen. Şu an değişmiş olabilir. Yukarıya da kız yurdu yaptılar çünkü onu tam bilmiyorum. Şartlar değişiyor arkadaşlar. İyi araştırın çünkü gerçekten duyuru da yayınlamıyorlar. Mağdur olabiliyorsunuz yani. İnsanlar kendine hiç hata görmüyor ne yazık ki. Bunu da söylemem lazım yani. Tek taraflı bir şey değil bu. Gördüğünüz gibi Yıldız Teknik Üniversitesi Kapalı Spor Salonu. Burası. Hemen Eğitim Fakültesi'nin ön kısmı. Eğitim Fakültesi'ne gitmeden. Kapalı yüzme havuzu karşıda hemen Eğitim Fakültesi'nin yanında. Dersten çıktınız Eğitim Fakültesi'nden hemen yüzmeye gidebilirsiniz. İsteyenler. Bu şekilde. Şimdi Eğitim Fakültesini çekelim. Eğitim Fakültesi çok önemli. Neden derseniz buradan geleceği yetiştirecek öğretmenler çıkıyor arkadaşlar. Bu öğretmenler yeni nesilleri yetiştiriyor. Bu nedenle çok önemli. Kendilerini geliştirmeli bu öğretmenler. Her alanda. Kendi alanında da söz sahibi olmalı. Bilimsel araştırmalar, çalışmalar yapmalı. Projeler yapmalı. Buradan öyle öğretmenler çıkmalı. Herkes direkt öğretmen de olmuyor. Bazen farklı mesleklere geçebiliyorlar. Şartların ilerleyişine göre değişiyor tabii. Eğitim Fakültesi. A B C blokları var. Gördüğünüz gibi şurası A. Burada genelde Türkçe, sosyal bilgiler dersleri oluyor. Karşıda C, matematik, fen bilimleri oluyor genelde. B'de de İngilizce, P D R dersleri genelde oluyor. Yine bir kafe var bu şurada. Hemen sabah gelip burada çayınızı içebilirsiniz. Genelde öyle yapıyoruz. Kahvaltılarını yapıp çocuklar, öğrenciler derslerine gidiyorlar.
Bu şekilde. Eğitim fakültesi de. İçeriden de bir göstereyim. Normal bir bina yani. Eğitim fakültesini görünce aklıma şey geliyor. Bir kere deprem olmuştu burada. O zaman bir yani herkes koşuşturmuştu. Gördüğünüz gibi. Ö- Özlemişsinizdir. Bayağı bir oldu ya. İki seneye yakındır. Fakülteye gelip ders işlemiyor kimse. Bir tane mesela sınıfı göstereyim size. Şu an kapalı. Yine seminer sınıflar var şurada. Bizim en fazla ders gördüğümüz yeri göstereceğim size. En fazla derslerimiz bu sınıfta oluyordu. A Z sıfır iki sıfır üç. Şu an kilitli ama bu şekilde. Şöyle göstereyim. Normal bir sınıf işte yani. Amfi. Çok büyük de değil, çok küçük de değil. Böyle. Asansörler var yani. Üç kat zaten eğitim fakültesi. Buradan çıkabiliyorsunuz. Böyle sınıf normal ya. Tahta oturaklar var, oturuyorsunuz yani. Eğitim fakültesi öğrencileri için bir tanıtım oldu bu. Ne gördüğünüz gibi ilanlar var, TÜBİTAK projeleri. Siz geldiğinizde de göreceksiniz, başvurabilirsiniz. Bir şansınızı deneyin en azından. Olmasa da bir şey kaybetmezsiniz. Sizin yani. Sizin çabanızla yapılmış bir şey. Hani hatalı değildir. Eksik noktaları vardır. Bir daha yapar, bir daha başvurursunuz. Herkes yapabilir arkadaşlar. Yapanlar çok zeki. Üstün zekalı değil yani. Merdivenlerimiz. Dekanlık var yine en üst katta. Bazen burada etkinlikler yapılıyordu. Konferanslar falan. Buraya sergiler falan açılıyor bazen. Bunları da söyleyeyim. Mesela şu sınıf açık. Mesela sınıflar. Bu tabi hani kullanılmayan bir sınıf. Burayı açık bırakmışlar. Yine böyle projeksiyonlar var her sınıfta. Klima var. Böyle yani sınıflarımız.